Davut Kılıç.
Davut abim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk abim. Tayyar abi önce bir kendini bir tanıt abicim.
Evet. 72 doğumlu Tayyar Ayverdi. Alifakılı köyünde ikamet ediyorum.
Evet. Alifakılı'nın nesi meşhur Tayyar abi? Yani Alifakılı deyince insanların aklına ne gelir? Yani her köyde bir şey geliyor mutlaka yani.
Ya illaki köy işte bir cazibesi var. Köyde büyüyüp yetişmişik. Şehre pek ayak uyduramak. Yani bu güzelliği var.
Evet. Peki senin teknik özelliklerin ne abim?
Ne gibi?
Ne iş yapan, reçberlik mi yapan, şoförlük mü yapan,
Ben çiftçilik yaparım. Evet, çiftçilik yaparım.
çiftçilik yapan? O zaman sen arazileri iyi biliyorsun abim. Alifakılı'nın şöyle bir arazilerinin isimlerini bir say bakayım. Hangi araziler var?
Arazi, dere tarla,
Şu tarafa ne diyorsunuz, şu tarafa ne diyorsunuz?
Kotenhirgi, Değirmen yolu, Çardak önü, Yaz tarla, Çarlıdere.
Çarlıdere, Kaztepesi.
Peki bu arazilerden hangi taraf daha kıymetli böyle para eden? Dönümü kaç para?
Valla dönümü anlaşmana bağlı.
Kaç liradan başlıyor arazinin dönümü, kaç liradan başlıyor?
1000-1500 arası gidiyor.
Kaça kadar çıkıyor?
Çıktığı nokta o.
600'e kadar çıkıyor 1600'e.
1600'e kadar. 1000 lirayla 1600 arası mı? Bazı köylerde 2-3 milyar diyorlar.
Ya sulu yer adam 5'e de verir. Sulu yer, su var.
He.
Bizim burada verim düşük. Toprak pek verim olmadığı için tabii ki talip olmuyor.
Senin kaç dönüm arazi?
300.
300 dönüm. Ne ektin bu sene?
Buğday.
Kaç çinik çıktı?
170 kilo aldım dagardan.
He, toplam ne kadar kar ettin bu sene?
Vallahi buğday biraz bu sene para etti. O yüzden kar etti. Yoksa çiftçinin bir karı yok.
Ne kadar harcadın, ne kadar çıkardık?
Ben mi?
He.
Yarı yarıya.
Türk parası söyle.
<laughs>
Bu dolarla uğraşır da onun için bayağı.
Değil mi?
Tabii dolar, euro onlarla uğraşır bu.
Ne?
50 harcadık, 80 çıkarttık.
Yani 50 bin lira harcadın, 80 bin lira çıkardın, 30 bin lira kârdasın.
Evet.
30 bini de yıla böldüğün zaman aileye bir şeye gelmiyor ya.
Gelmiyor.
Değil mi?
Evet.
Sen hamballık yapmışsın o zaman bu sene.
Aynen öyle. Çiftçinin çoğu öyle. %70 öyle. Köylü öyle.
Değil mi?
Evet.
Var mı gurbette tanıdıkların var mı?
Var.
Kimler var?
Abilerim var.
Neredeler abilerin?
Fransa, Avusturya.
Gelirler mi köye?
Gelirler.
İzine geliyorlar.
Evet.
Anladım. Anne baba yaşıyor mu?
Yok, yaşamıyor.
He, ne zaman vefat ettiler?
Biri 93'te annem vefat etti. 2001'de de babam.
Anladım. Selam göndermek istediğin birileri varsa şöyle.
Buradan gurbetteki büyüklerime, küçüklerime hepsine ayrı ayrı selam ederim.
O kadar.
Muhtarım bunun sesi güzel ise bir türkü de buna söylettirek.
Yok sesini dinlemedim ama güzel diyorlar, bilmiyorum.
Yok.
Evet, bir tane söyle ya.
Yok Davut Bey yok.
Ne olacak ki ya? Şu mikrofonun bir hakkını ver ya.
Ben türkünün adını bilmem.
Bilin bilin bir tane söyle ya.
<laughs> Bilmem. <laughs> Yok bilmem. Bilsem söylerim.
Değil mi?
Ha.
Tamam, teşekkür ediyoruz.
Sizi kırmam.
O zaman mikrofonu alalım.
Ben teşekkür ederim.
Gönder muhtar bir kişi.
<laughs>
Ya da mikrofonu verek.
He dolan.
Yerinizi bağırdıysanız mikrofonu verek.
Oraya gitme he. Oradan oraya geçme.
Muhtarım sen sor soruyu ya. Huyunu biliyorsun, suyunu biliyorsun.
Biraz da sen sor dediğin gibi hep.
Ben şimdi ters bir laf ederim.
Şöyle yedi sülaleni bir anlat bakayım, yedi sülaleni.
Olmaz yani.
Ya da sülale ne var sen başka hizmetlerden anlat.
<laughs>
Sülaleni ne var hizmetlerden anlat, yapacaklarından sen ne yapacağız, ne edeceğiz onları sen
Sen anlatacaksın. Ya onu biz anlatırız, o kolay. Sen kendini bir tanıt
Daha
değil mi?
bakayım.
muhtarımla köyü gezeceğiz.
Şimdi yani
Yaptırdığı yerleri çekeceğiz.
Benim isim Mücahit Şahbaz, 1963 doğumluyum.
bunun Bursa'da oğlu var. Tek oğlu var.
Bir oğlum var, Bursa'da 3 tane kızım var. Onlar da dışarıda. Biz karı koca varız.
Yaşlı babası var.
Babam yaşlı, o sağ şimdi.
Onu çekelim. Muhtarım götürsün onu çekelim yerinde.
Annem vefat etti 4.
Beraber yaşlılarımız.
ayda.
Hı.
İşte biz de burada ufak tefek geçinip gidiyoruz işte.
Evet. Biraz köyü anlat abi.
Vallahi köyde kimse kalmadı işte, dediğimiz gibi 13-15 tane bir köy kaldı vatandaşlardan.
Evet. Peki köyün en önemli sorunu ne?
Biz de vallahi en önemli sorunumuz şimdiki halik hocamız.
İmam lazım.
İmam, öbür taraf önemli değil. O nasıl olsa olacak bir şeyler.
Zaten geliyor.
İmam için müracaat etmediniz mi?
İmam yaptı müracaat da.
Ne diyorlar?
Vallahi şimdi <clears throat> ben işin açığını söyleyeyim. Belki biraz siyasete girer de.
He.
Şimdi Yozgat'tan bir imamımız müracaat etti buraya.
Evet.
Şimdi ne köyü beğeniyormuş ne de lojmanı.
Allah Allah.
Şimdi onun için bu Diyanet'te bu sistem iyi bir oturması lazım. Şöyle oturması lazım. Benim askerim doğuya gidiyorsa, benim polisim doğuya gidiyorsa, benim öğretmenim doğuya gidiyorsa, nasıl bir 5 sene orada şart koşuluyorsa, imama da mesela Diyanet İşleri Başkanı diyecek ki arkadaş sen Ali Fakırlı'ya gideceksin veya Baraklı'ya gideceksin.
Evet. He. He.
Ha sen orada 5 yıl görev yapmak zorundasın.
Evet.
Ha şimdi onu da yapmıyorlar. İmamlara çok seçme hakkı tanıdılar.
Hı.
İmam geliyor benim lojmanımı beğenmiyor mesela. İmam diyor ki ya lojmanın işte ısı yalıtımlı olacak, kalorifer olacak. Ben kalorifer ömrü hayatımda görmedim köyümde mesela.
Değil mi?
Daha yeni yeni başlıyor yani o da.
He.
Ben ısı yalıtımı hangimizin evinde var ısı yalıtımı? Yok. Ha imam gelmesi için ısı yalıtım istiyor.
Hı.
Zaten köyünde bütçesi kısıtlı. Zaten yok. Ha, onun için yapamıyoruz. Yani bu sistemi kaldırmalar lazım. Bir imam benim köyüm istiyorsa Müftü Bey onu mutlaka göndermesi lazım ve 5 yılda kalması lazım.
Evet.
Bu sistem oturmadı.
Hmm. Bu iş biraz şeye mi benziyor?
Yalnız
Bu bir kabak hikayesi vardı ya.
vallahi kabakta imam gelse gene iyi ya.
Değil mi?
<laughs>
Hocanın bir köye gelmiş de 30 gün kabak yedirmişler ya. Ona dönmesin yani.
Yok yok diyorum ya.
O zaman çekelim, lojmanı falan da gösterelim de imamlar bir görsün öyle.
Lojmanımız güzel ya. Çekeriz, çektirik yani. Ben geçen sene
Lojman bizim kendi oturduğumuz lüküs evlerimizden lüküs.
He, çekelim o zaman.
6 milyar verdim. Lojmana harcama yaptım yani. Yeni mutfak dolabını yaptırdım, altın laminat yaptırdım, her şeyi yaptırdım yani.
Hmm,
Ha ona rağmen imam yok. Mesela bizim Sarıkaya'nın 13-14 tane köyünde imamımız yok mesela. Yazık yani.
Yani köyü ne yapacaksın?
doğru.
Sen kendi köyün yok.
Yok değil mi? E bizim köyle beraber yani.
Ya imamların gönlüne bırakıyor, gelsin
Ne sen imam iste, bitti.
Yani.
gelmesin. Yani bu
Anladım.
Değil mi?
Ha bir
Tamam, lojmanı da bir çekelim o zaman. Şey yapalım.
merkez camisinde 3-4 tane imam görev yapıyor. Diyecek arkadaş sen git Ali Fakıl'da görev yap, sen git Baraklı'da yap. Mesela yani.
Onlar da kendi uğraşsın.
Öyle yapacak yani.
Ya lojmanımız güzel, sıkıntı yok lojmanımızda da.
Amcama verelim mikrofonu o zaman. Amcam da bir anlatsın.
Benim anlatacağım hiçbir şey yok. İsmim Necmettin. 1941 doğumluyum. İki oğlum, iki kızım var. Ben hanımla yaşıyorum burada. Çocuklarım burada yok.
Nerede çocuklar, nerede?
Çocuklarım Kayseri'de, dördü de.
He.
Ben burada yaşıyorum. Bazı kere yanlarına gidip geliyorum. Başka da diyecek bir şey yok.
Ne işle uğraşıyorsun bu yaşa kadar, neyle uğraştın?
Ben bu yaşa kadar hep de boş gibi çalıştım.
Ömrü boşa mı harcadın, doluya mı harcadın?
Çocuklarımı yetiştirdim.
He.
Çocuklarım çok rahat şimdi. İşleri güzel güzel.
He.
Şimdi ben de köyde kalıyorum. Halen de ufacık tefecik kendi halimde olan tarlamı ekip biçiyorum.
Yaş kaç amca?
68.
68. Eskiden bu köyde odalar var mıydı böyle?
78. Hayır. 78 yaşındayım ben.
Eskileri anlat biraz bana, eskileri anlat.
Eskilerden anlatırsak her köşede bir odamız vardı.
Tamam, kimlerin odası vardı bir anlat bakayım, o adamları bir rahmetle şöyle bir analım.
Hamida'nın vardı, İba, bak. Hamida diye birisi var, onun vardı. İba diye birisi var, Ahmet K diye birisi var, Durmuş K diye birisi var. Mustafa Uçar'ın vardı, Abdül Uçar'ın. Daha çok vardı ama işte artık benim aklıma gelen bunlar.
Ne yaparlardı? O odalar devamlı açık mı dururdu?
Şimdi hiç yok oda.
Misafir mi kabul ediyorlardı?
Odalar hep açıktı. Hep açıktı. Kışın hepsi de yanardı.
He.
Hepsi de yanardı.
Anca arabaşı yutarlardı değil mi? Lot lot.
Mükemmel cenk kitabı okurlardı.
Ne?
Şimdiki gibi radyo televizyon olmadığı için mükemmel bazı okumuş adamlarımız çoktu.
He.
Cenk kitabı okurlardı. Bizi dinlerdik. Çocuktuk biz o zaman.
Kaç yaşındaydın?
10, 12, 15 yaşlarındaydım. Ben 78 yaşındayım.
He. Sen öldüğünde deden kaç yaşındaydı?
Ben dedemi hiç tanımıyorum.
He.
Dedemi hiç tanımıyorum. Babam 72 yaşında öldü. 72'de öldü.
Hmm.
Annem 93'te öldü, 90 yaşında öldü.
Peki eskiden bu köyde hangi lakaplı insanlar vardı? Böyle unutulmayacak insanlar. Lakabıyla beraber söyle bana şöyle.
Lakabıyla beraber.
He.
Çok şakacı, mukallit konuşan birisi vardı. Bu türkü söyleyenin kayınpederi vardı.
He.
Mustafa diye birisi.
Hı.
Kel kusuk labiyle herkese takılırdı bu adam.
He. He.
Daha ondan başka bir Haydar derlerdi. Kel Haydar, labiyle. O da mükemmel şakacı bir insandı. Bunun babası da çok yamandı. Köfteci derlerdi Mustafa.
Hı.
Başka ne anlatayım benim? Şu çok anlatır.
O çok mu anlatır?
Ha, ben buna teslim edeyim.
Evet, tamam o zaman şöyle bu tarafa bir yere.
Beni niye teslim ediyorsun?
Adamın dibi. Adamın dibi. Koca yürekli adam.